Merhaba Galatasaray taraftarı. Takım haberlerinin daha bir özel videosuna hoş geldiniz. Önce kanala abone olun ve beğeninizi bırakın, kalbinizin kulübündeki tüm yeniliklerden haberdar olun. Habere geçelim. Galatasaray'dan şaşırtıcı bir transfer gelişmesi yaşandı ve bu durum futbolseverler arasında büyük bir heyecan yarattı. Sarı Kırmızılı ekip, transfer çalışmalarını tüm hızıyla sürdürürken, dikkatleri üzerine çeken bir futbolcu, Young Boys'taki etkileyici performansıyla sosyal medyada geniş yankı uyandırdı. Galatasaray'ın bu yetenekli oyuncuyu transfer listesine dahil ettiği bilgisi, kulübün gelecekteki planları hakkında ipuçları veriyor. Taraftarlar, bu oyuncunun sarı kırmızılı ekipte nasıl bir etki yaratacağını merakla bekliyor. Okan Buruk'un yönetimindeki Galatasaray, kadrosunu güçlendirmek ve Avrupa arenasındaki iddiasını sürdürmek amacıyla büyük adımlar atıyor. Son olarak, İsviçre'nin Young Boys takımında forma giyen ve geçtiğimiz sezon gösterdiği performansla adından söz ettiren bir futbolcunun transfer listesine alındığı bildirildi. Bu futbolcunun, Galatasaray'ın oyun kalitesini artırmak ve takımın rekabet gücünü artırmak için büyük bir fırsat sunduğu düşünülüyor. Taraftarlar, bu transferin takımın sezon boyunca alacağı sonuçlar üzerinde nasıl bir etkisi olacağını merakla tartışıyor. Galatasaray'ın geçtiğimiz hafta Young Boys karşısında oynadığı Şampiyonlar Ligi playoff mücadelesi, beklenen sonucu getirmedi ve bu prestijli turnuvaya veda etmek zorunda kaldı. Ancak, sarı kırmızılı ekip, Avrupa Ligi'nde yoluna devam edecek. Bu noktada, transfer listesine alınan futbolcunun Galatasaray'ın savunma hattını güçlendirme çabalarında önemli bir rol oynaması bekleniyor. Bu transferin, Galatasaray'ın Avrupa Ligi'nde elde edeceği başarıları nasıl etkileyebileceği ise büyük bir merak konusu. Son dönemde sosyal medyada oldukça fazla konuşulan bu transfer gelişmesi, hem oyuncunun hem de Galatasaray'ın geleceği açısından büyük bir önem taşıyor. Taraftarlar, oyuncunun Galatasaray'daki potansiyel katkılarını ve takım içindeki rolünü merakla bekliyor. Transfer haberinin sosyal medyada geniş yankı uyandırması, futbol severlerin bu gelişmelere olan ilgisini daha da artırmış durumda. Galatasaray'ın bu transferle nasıl bir ivme kazanacağı ve sezon boyunca gösterilecek performans, futbol dünyasında yakından takip edilecek. Transfer piyasasında adı geçen futbolcunun, Galatasaray'ın kadrosuna katılmasıyla birlikte, takımın savunma hattında önemli bir güç kazandırması bekleniyor. Bu futbolcunun geçtiğimiz sezon Young Boys'taki performansı, sarı kırmızılı ekibin oyun sistemine nasıl entegre olabileceği konusunda ipuçları sunuyor. Galatasaray'ın bu transferle birlikte hem ligde hem de Avrupa'da daha güçlü bir performans sergilemesi hedefleniyor. Bu transfer gelişmesi, Galatasaray'ın stratejik planlamasında önemli bir yer tutuyor ve futbol severlerin ilgisini çekmeye devam ediyor. Kulübün, bu futbolcuyu kadrosuna katma konusundaki kararı, sezon boyunca nasıl bir etki yaratacağı konusunda büyük bir merak uyandırıyor. Taraftarlar, Galatasaray'ın bu transfer hamlesiyle elde edeceği başarıları ve oyuncunun takım üzerindeki etkilerini heyecanla bekliyor.
Son günlerdeki dedikodular, Galatasaray'ın Türk futbolseverler arasında büyük heyecan yaratan André'yi gözlemleyebileceğini öne sürüyor. Fluminense'deki etkileyici sezonunun ardından dikkatleri üzerine çeken genç yetenek, şimdi İstanbul'un dev kulübünün ilgisini çekmiş gibi görünüyor. André'nin Galatasaray'a katılma ihtimali, taraftarlar ve uzmanlar arasında büyük bir heyecan yaratmış durumda. Transferin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği merakla bekleniyor. André'nin şu ana kadarki kariyeri, Galatasaray'ın bu potansiyel transferdeki ciddiyetini pekiştiriyor. Ibirataya'daki ilk adımlarından Fluminense'de kaptanlığa yükselmesine kadar olan süreçte, oyuncu Galatasaray'ın orta sahasını önemli ölçüde güçlendirebilecek nitelikler sergiledi. André'nin savunma becerileri, pas isabeti ve çok yönlülüğü, Okan Buruk'un takımına yeni bir dinamizm getirebileceğini gösteriyor. Teknik direktörün bu yetenekleri nasıl değerlendireceği ve transferin takım üzerindeki etkisi merak ediliyor. André'nin oyun stili, Galatasaray'ın orta sahasını güçlendirmek için ideal bir profil çiziyor. Defansif açıdan güçlü bir oyuncu olan André, top kapma becerileri ve oyun görüşü ile dikkat çekiyor. Yüksek pas isabeti ve doğru zamanlama ile yapılan geçişler, onun oyununu daha da etkili hale getiriyor. Ayrıca, hem savunmada hem de hücumda etkin rol alabilmesi, Galatasaray'ın oyun düzenine esneklik ve dinamizm katabilir. Okan Buruk'un, André'nin bu çok yönlü yeteneklerini nasıl kullanacağı ve bu transferin takıma nasıl katkı sağlayacağı, futbolseverler tarafından merakla bekleniyor. Devam etmeden önce, beğeninizi bırakmanızı ve Galatasaray'ın özel yeniliklerini kaçırmamak için kanala zaten abone olmanızı rica ediyoruz. Devam edelim. André'nin 2021-22 ve 2022-23 sezonlarındaki performansları, onu dikkat çekici bir oyuncu haline getirdi. Fluminense'de geçirdiği bu iki sezon boyunca, savunmadaki yetenekleri ve oyun zekasıyla büyük beğeni topladı. Özellikle, Fluminense'deki etkileyici oyunuyla hem savunma hem de orta sahada önemli bir rol oynadı. Bu süreçte, oyun görüşü ve pas isabeti sayesinde takımının başarısına büyük katkıda bulundu. Her maçta gösterdiği üstün performans, onun gelecekteki kariyerinde ne kadar önemli bir oyuncu olabileceğini gözler önüne serdi. Galatasaray'ın André'yi transfer etme ihtimali, kulüp için büyük bir avantaj sağlayabilir. André'nin çok yönlü oyun tarzı ve savunmadaki güvenilirliği, Galatasaray'ın orta sahasını güçlendirecek ve takımın dinamizmini artıracak. Ayrıca, Fluminense'deki başarılı performansı, onun Galatasaray'daki potansiyel etkisini de ortaya koyuyor. Okan Buruk'un bu yetenekli oyuncuyu nasıl kullanacağı ve André'nin Galatasaray'a kazandıracağı katkılar, taraftarlar tarafından merakla bekleniyor. Galatasaray taraftarları, André'nin olası transferi konusunda ne düşünüyor? Fluminense'deki etkileyici performansları ve oyun tarzı, genç yeteneğin Galatasaray'a katılmasıyla büyük bir heyecan yarattı.
Taraftarlar, André'nin orta sahada ve savunmada nasıl bir fark yaratabileceğini merak ediyor. Onun top kapma becerileri, oyun görüşü ve pas isabeti, Galatasaray'ın oyun stratejisini ve maç içindeki dinamizmini nasıl değiştirebilir? André'nin bu yeni ortamda nasıl bir uyum sağlayacağı ve takımın genel performansını nasıl etkileyeceği konusunda görüşleriniz neler? André'nin Galatasaray'a transferinin gerçekleşmesi durumunda, onun mevcut takım üzerindeki etkisi hakkında beklentileriniz nedir? Fluminense'de sergilediği performans, Galatasaray'ın orta sahasını ve savunmasını önemli ölçüde güçlendirebilir. Taraftar olarak, André'nin bu takımdaki rolünü ve Okan Buruk'un onu nasıl değerlendireceğini düşünüyorsunuz? Ayrıca, André'nin bu transferin ardından Galatasaray'ın hem ulusal hem de uluslararası arenada elde edebileceği başarılara nasıl katkıda bulunabileceğini öngörüyorsunuz? Sizce, André'nin transferi Galatasaray'ın bu sezonki hedeflerine ulaşmasında ne kadar etkili olabilir? Genç oyuncunun yetenekleri ve oyun stili, takımın mevcut yapısına nasıl uyum sağlayabilir? Taraftar olarak, André'nin sergileyeceği performansa dair umutlarınız ve beklentileriniz neler? Bu transferin, Galatasaray'a nasıl bir ivme kazandırabileceği ve takımın başarısına nasıl katkıda bulunabileceği hakkındaki düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Her gün Galatasaray'dan güncel haberler getiriyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almayı sürdürmek için beğenin. Ayrıca, bu habere yorum yaparak görüşlerinizi paylaşın, bu Galatasaray için çok önemlidir. Sonraki videoya kadar hoşça kalın.